Ticaret merkezleri.
Çarşılarımızı, esnaflarımızı şeytanın ve zalimlerin şerrinden muhafaza eyle. Bütün geçmişlerimizi affeyle.
Selamlıyorum. Ahilik, kardeşlik, mertlik, yiğitlik, yardımseverlik, misafirperverlik, dürüstlük, vatanperverlik anlamına gelmektedir. Yani Türk ve İslam kültüründe ifade edilen güzel ahlak insan demektir.
Ahilik nedir? Ahilik kardeşlik demek. Ne demek? Sen kardeşine nasıl davranıyorsan, kardeşinle ilişkilerin nasılsa, insanlıkla da ilişkilerin o şekilde olması demektir. İşte iş böyle olunca her şey çok daha farklı oluyor. Bana göre şu ahilik nasihatı kaynağını inancımızdan, kendi değerlerimizden, İslam inancından almıştır.
Ahilikle ilgili her şeyi hemen hemen anlattılar başkanlarımız. Ahi kelimesinden geliyor Arapçada. Kardeşlik, aynı zamanda temizlik ve cömertlik. Zaten bizim esnafımıza da baktığımızda bu özelliklerle zaten müsemma hepsi, Allah razı olsun.
Ahilik kelime anlamı olarak burada da zaten esnafımızın duasına da çok güzel şey yer alıyor. Aslında güzel teamüller vardır, güzel anlayışlar vardır. Az önce söylediğim gibi 1000 yıllık bir geleneğin gelen ekin ürünüdür. Aslında bunlar bizim sadece dilimizde değil de aynı zamanda gönlümüzde, yüreğimizde, halimizde, etvarımızda, ahlakımızda da bu güzel ahilik nasihat olduğu zaman aslında beşer hukukunun da yazılı kurallarında yapmamıza çok da gerek yoktur.
Ahisi Sayın Ahmet Durmazoğlu'nu tebrik ediyoruz. Cübbesini giydirdik ve kendisine
ve şeriata ve tarikata muhalif amel kılmayıp bugün siz azizlerin ve büyüklerin rızası ile kalkmasına destur verin. Ve dahi kabul kıldı ve kendisine vacip kıldı.
Mesleğindeki ehliyetini kendi işinde ispatladın. Yol kardeşlerin, ustan seni övdüler. Dünya işlerinde de sana kefil oldular.